Çalçene Gündem'e hoş geldiniz. Bu videomuzda Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde rakiplerinin bu haftaki performanslarına bir göz atalım dedik.
Evet, Şampiyonlar Ligi heyecanı sürerken e, Galatasaray'ın rakiplerinin kendi liglerindeki durumlarına bakalım. Özellikle Norveç ekibi Bodo Glimt cephesinde bayağı hareketli bir hafta sonu yaşandı diyebiliriz.
O zaman hemen Bodo Glimt'le başlayalım. Galatasaray'ın e, yirmi iki Ekim Çarşamba günü Rams Park'ta konuk edeceği ekip kendi liginde ne yaptı?
Bodo Glimt, Norveç birinci Futbol Ligi yani Elite Seriye'nin yirmi beşinci haftasında Sarpsborg'a konuk oldu ve sahadan şey, epey farklı bir skorla ayrıldı.
Farklı skor dedin, merak ettim şimdi. Ne oldu tam olarak?
Evet, farklı. Bodo Glimt rakibini deplasmanda tam beş iki mağlup etti. Bu galibiyetle Elit Seriyen'de şampiyonluk mücadelesini de yani iyice sürdürüyorlar. Oynadıkları yirmi dört maç sonunda puanlarını elli beşe çıkardılar. Bayağı formdalar yani.
beş gol hem de deplasmanda. Galatasaray maçı öncesi moral depolamışlar anlaşılan. Bu sadece rakibin zayıflığı mı sence yoksa Bodo Glimt'in hücum gücü mü, ne dersin?
Yani tabii tek başına skor her şeyi anlatmaz. Rakibin durumu, maçın gidişatı falan bunlar önemli. Ama ne olursa olsun deplasmanda beş gol atmak e, ciddi bir hücum potansiyeli demek.
Doğru, doğru. Dikkat etmek lazım o zaman hücum hatlarına.
Kesinlikle Galatasaray savunmasının bu üretkenliğe, özellikle geçiş oyunlarına falan dikkat etmesi gerekecek gibi duruyor.
Anladım. Peki ya gruptaki diğer rakip Monaco? Onların cephesinde durum ne? Fransa'da ne yaptılar?
Fransız ekibi Monaco ise kendi ligi Lig birde e, biraz daha sakin bir hafta geçirdi diyelim. Deplasmanda Angers ile karşılaştılar.
Onlar da gol yağdırdı mı yoksa, yoksa daha mı durgundu?
Yok, hayır, Monaco sahadan bir birlik beraberlikle ayrıldı.
bir bir.
Evet, bu sonuçla Lig birde oynadıkları sekiz maç sonunda on dört puana ulaştılar. Yani onlar Bodo Glimt kadar gollü bir hafta sonu geçirmedi diyebiliriz rahatlıkla.
Anladım. Yani biri coşmuş resmen, diğeri ise berabere kalmış. Bu Monaco için puan kaybı sayılır mı peki? Yoksa Angers deplasmanı zor muydu?
İşte o biraz yoruma açık. Angers'in o haftaki formuna, belki Monaco'nun rotasyon yapıp yapmadığına falan bağlı. Ama genel tabloya bakınca Bodo Glimt kadar dominant olmadıkları açık.
Yani Monaco'nun oyununda belki bazı sıkıntılar vardı o gün.
Olabilir ya da Angers iyi direnç gösterdi. Yani bu sonuç Monaco'nun her zaman kolay skor bulamayacağını, hatta belki savunmada zaman zaman zorlanabileceğini de düşündürüyor biraz.
Peki bu iki farklı sonuç, yani Bodo'nun farklı galibiyeti, Monaco'nun beraberliği, Galatasaray için ne anlama gelir sence? Farklı zorluklar mı demek? Şöyle düşünebiliriz belki, Bodo Glimt daha tempolu, daha golcü bir kimlikle geliyor. Onlara karşı savunma konsantrasyonu, topa sahip olma mücadelesi, bunlar çok önemli olacak.
Evet.
Monaco ise daha dengeli ama belki skor üretmekte bazen zorlanan bir takım.
Onlara karşı da sabırlı olmak, yakalanan az sayıdaki fırsatı iyi değerlendirmek kritik olabilir. Ama tabii bunlar sadece son lig maçlarından çıkarımlarımız yani.
Anladım. Şampiyonlar Ligi atmosferi bambaşka tabii.
Kesinlikle orada dinamikler çok değişir.
Peki Galatasaray Bodo Glimt maçı ile ilgili son detayları da hatırlatalım mı?
Elbette maç yirmi iki Ekim Çarşamba akşamı Rams Park'ta oynanacak. Karşılaşma T R T bir ve Tabii platformlarından canlı yayınlanacak. Hakem ise henüz belli değil sanırım.
Bodo Glimt moralli geliyor, Monaco'da belki ufak tefek soru işaretleri olabilir.
Bu güzel değerlendirme için teşekkürler. Bu sonuçlar üzerinden takımların son durumunu konuştuk. Peki sence bu lig performansları Şampiyonlar Ligi için ne kadar belirleyici? Hani ligde rahat oynayan takım Avrupa'da baskı altında bambaşka bir kimliğe bürünebilir mi? Bu konuda ne düşünüyorsun?
İşte bu çok kritik bir nokta aslında. Lig performansı bir gösterge ama asla garanti değil. Şampiyonlar Ligi'nin atmosferi, baskısı, rakibin seviyesi, her şey çok farklı. Bodo Glimt ligdeki rahatlıkla oynamayacaktır burada. Monaco'da belki o beraberliğin rehavetini atıp çok daha motive çıkabilir. O yüzden evet, yanıltıcı olabilir bu sonuçlar.
Doğru söylüyorsun, izleyip göreceğiz artık.
Aynen öyle.
Şimdilik bizden bu kadar. Sarı Kırmızılı ekibe şimdiden başarılar dileriz. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.